Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videoda sizlere elimde gördüğünüz 8. emisyona ait 10 YTL'nin yani 10 Türk Lirası'nın değeri ve özellikleri hakkında bilgi vereceğim. Bu paralar 2005 yılında tedavüle girdiler ve 2010 yılında tedavülden çekildiler. A'dan I'ya kadar 9 harfle farklı 9 seriyle basıldılar. Bu seriler elimdeki katalogda da gördüğünüz gibi A, B, C, D, E, F, G, H ve I harfleriyle olan serileri mevcut. Bu paradan 714 milyon 489 bin tane basılmış. Paranın taşıdığı imzalar da Süreyya Serdengeçti ve Fatih Özatay'ın imzaları yer alıyor. Paranın ön yüzünde kırmızı renkte Atatürk portresi ve beyaz renkte ay ve yıldız, Türk bayrağımızın resmi ve renkleri bu parada kullanılmış. Görsel olarak gayet hoş bir para. Benim 9 serilik para koleksiyonumda en çok gözüme hoş gelen seri 8. emisyon para serileri arkadaşlar. Sizler de yorumlara en çok beğendiğiniz emisyon serisini yazabilirsiniz. Bu arada paramızın boyutu 162'ye 76 milim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön yüzü bu şekilde. Şimdi arka yüzünü de inceleyelim. Burada Piri Reis'in bir dünya haritası resmi var. Sağ tarafta gemi görseli konumlanmış. Şimdi paranın değerinden bahsedecek olursak, farklı serilerin değerleri farklı olmakla birlikte içlerinden en değerlisi D35 serisinden iki tane farklı filigranın olduğu takım. Gördüğünüz gibi paranın serisi D34 ile başlıyor. Bunun D34 değil de D35 olduğunu düşünün. Şimdi filigran ne? Paranın filigranına nasıl bakılır bilmeyenler için onu göstereyim. Buraya bir fener veya bir telefon ışığı tuttuğunuzda görebilirsiniz. Şimdi size bu paranın filigranını göstereyim. Bakın sol tarafta bir Atatürk portresi daha görüyoruz. Paranın filigranı bu. Şimdi bu paranın D35 olduğunu düşünün. Elinizde bu filigran olacak. Bir de başka bir tane daha var. Eğer böyle iki tane farklı filigran olduğu parayı bulursanız içlerinden en değerlisi bu. Şöyle sizlere göstereyim. Bir tanesi bu D35 olduğunu düşünün. Filigranlardan bir tanesi de bu olacak. Bir tane de başka bir tane daha var. Eğer onu da bulursanız bu ikisi takım olduğundan en değerlisi bu olacak. Her neyse, bu elimdeki paranın değerinden bahsedecek olursak, bu para çilaltı kondisyonda. Bu kondisyondayken değeri de yaklaşık 50 TL civarında. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonumdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Destek olup abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.